Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Soru çözümüne devam ediyoruz bugün de. Başlayalım isterseniz. Şimdi önce yine ne yapıyorduk? Soruyu okuyorduk. Demiş ki bize buna göre 8 kalem 5 silgi satılınca toplam kaç Türk lirası kar edilmiş olur? Ve soruda bize şöyle bir açıklama yapmış. Bir kırtasiyede satılan kalem ve silgilerin birer adetlerinin alış ve satış fiyatları aşağıda verilmiştir. Tamam, tabloyu görüyorsunuz zaten. Satılan bir kalemden elde edilen kar, bir silgiden elde edilen karın iki katıdır demiş. Biz karı nasıl hesaplıyorduk? Satış fiyatından alış fiyatını çıkardığımızda bize karı veriyordu, değil mi? O zaman ben bir kalemden elde edilen karı nasıl bulurum? Satış fiyatı neymiş? 2x artı 1. Alış fiyatını çıkaracağım. O zaman neyi çıkaracağım? X eksi 2'yi çıkaracağım. X eksi 2. Bu kar yazalım şuraya kar diye. Eşittir olsun. Eşittirden devam ediyorum. Şimdi parantezin içine eksiyi dağıtayım. Eksiyi dağıtıyorduk hatırlarsanız. 2x artı 1 eksi x artı 2 oluyor. Sonra ne var? Bilinenleri götürelim. Bilinmeyenleri de götürelim. Birlikte toplayalım yani. 2x'ten x çıkarsa ne olur? X olur. 1 ile 2'yi toplarsam da 3 olur. Yani ben bir kalemden ne kadar kar ediyormuşum? X artı 3 kadar kar ediyormuşum. Ve bize ne demiş? 8 kalem alacak, satılacak demiş. O zaman ne yapacağım? 8 ile çarpacağım bunu zaten. Ama önce silginin karını bulalım biz. Şuraya silgi kar yazalım. Silgi kar. Ne yapıyorum? Satış fiyatından alış fiyatını çıkarıyorum. 3x eksi 9 satış fiyatı eksi 2x eksi 7. Çıkardığımda ne oluyor? Devam ediyoruz. 3x eksi 9, eksiyi dağıtıyorum tekrar. Eksi 2x artı 7. Devam ettirelim işlemleri. Ne kalıyor? 3x'ten 2x çıkardığımda x kalıyor. Eksi 9 artı 7 topladığımda ne oluyor? Eksi 2 oluyor. Yani bir silgi satıldığında da x eksi 2 lira kar ediyormuş. Tamam mı? Ve bize şöyle bir şey demiş. Satılan bir kalemden elde edilen kar, yani bu bir silgiden elde edilen karın iki katıdır demiş. Yani bu x artı 3, yani bir kalemin satış fiyatından edilen kar eşittir. İki tane silginin karına eşitmiş. İki tane silginin karı ne oluyor burası? 2 x eksi 2. 2 çarpı x eksi 2 olacak değil mi?
Yapalım. 2 çarpı x eksi 2. Peki 2'yi parantezin içinde dağıtıyorum. 2x eksi 4 oldu. Bu da x artı 3'e eşitmiş. Bir problem yok diye tahmin ediyorum. Devam ediyorum. Ne oluyor? Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa alalım. Burası x olur. Eksi 4'ü de artı 3'ün yanına atarsak 7 olur. Şimdi ben x'i 7 buldum, değil mi? X'i 7 bulduysam o zaman bir kalemden elde edilen kar ne kadar olur? Yerine yazdığımda x artı 3 eşittir 7 artı 3. O da 10'a eşitmiş. Yani 10 lira kar ediyormuş. Ve 8 tane kalem sattığına göre o zaman 8 çarpı 10'dan 80 lira kar eder, değil mi? Şimdi silginin karını bulalım. X'i 7 bulmuştuk. Yerine yazalım. 7 eksi 2'den ne oluyor? 5 oluyor. Yani silgiden 5 lira kar ediyormuş. O zaman 5 çarpı 5'ten bu da 25 olur. 25 artı 80 dediğimizde de toplarsak 105 TL, yani Türk lirası kar edilmiş olur. Cevabımız Denizli olur. Geçiyorum diğer soruya. Şimdi bize böyle bir şey vermiş. Diyor ki böyle bir alan vermiş. Neymiş bu? Ha, kağıtmış bu. Kağıdın bir kısmını kesmiş. Bakalım soruyu okuyalım. Buna göre bu kağıdın kesilmeden önceki alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi alanı biz ne yapıyorduk? Dik kenarlar çarpımından buluyorduk, değil mi? Zaten kağıt olduğu için, yani A4 kağıdı yüksek ihtimalle, burası 90 derece. O yüzden ne yapıyoruz? Dik kenarlar çarpımından 2x artı 1 ile 4x artı 3'ü çarpıyorum normal şartlarda. Ama bize diyor ki kenar uzunluğu 2x eksi 1 santimetre olan bir kare çıkarılıyor diyor. Ve ne diyor bize bakalım? Çevresinin uzunluğu 10 santimetre artıyormuş. X'i bulacağız önce buradan. Şimdi önce çevreyi nasıl buluyorduk? Bir şey dik kenarlar çarpımın ay dik kenarların toplamının iki katı diye yapıyorduk. Peki burada ne var? 2x artı 1 şöyle yazalım. 2x artı 1 artı 4x artı 3. Bunun iki katı. Neye eşitmiş? Çevreye eşitmiş. Rengimizi değiştirelim. Yeşil olsun. Devam ediyorum. Çevre neye eşit? 2. Benzerleri toplayalım. 2x ile 4x'i topladığımızda 6x olur. 1 ile 3'ü topladığımızda da 4 olur. Şimdi bunu tekrar çarpacağım. Ne oluyor? 12x artı 8 oluyor. Çevresi buymuş. Çevresi 12x artı 8 santimetreye eşitmiş. Tamam mı?
Şimdi bir de alanı için ne demiş bize? Nasıl buluyordum alanını? Dik kenarlar çarpımından buluyordum. O zaman alan yazalım. Alanını 2x artı 1 ile 4x artı 3'ün çarpımıyla buluyorum. Devam ediyorum. Rengimi değiştirelim tekrar. Turuncu olsun. Turuncu sanırım bu, evet. Şimdi çarpma yapıyorum burada. Bunu biliyorsunuz zaten. 2x ile 4x'i çarptığımda ne olur? 8x kare olur. 2x ile artı 3'ü çarptığımda 6x olur. Sonra 1 ile 4x'i çarptığımda ne oluyor? 4x oluyor. 3 ile 1'i çarptığımda da 3 oluyor. Artı 3. Şimdi bunu yazalım. Toparlanmış bir şekilde. 8x kare artı 10x artı 3 santimetre kare oldu alanı. Kesilmeden önceki alanı bu. Biz zaten x'i arıyorduk ve bize şöyle bir şey söylemiş. Son durumda kağıdın çevresinin uzunluğu 10 santimetre artıyor demiş. Yani burayı çıkardığımda çevresi ne olacak? Ne eklenmiş olacak? Şimdi burası zaten buna eşit diyebilirim, değil mi? O zaman burada 1 2x eksi 1, bir tane daha 2x eksi 1 var. O zaman 10 santimetreye eşit diyebilir miyim bunun için? Çünkü fazlalığı orası. Şimdi 2 çarpı 2x eksi 1 diyorum. Bu neye eşit oluyor? 4x eksi 2. Bu da 10'a eşitmiş. Şimdi bunu bu tarafa attığımda ne oluyor? 4x eşittir 12. X eşittir 3. X'i 3 buldum. Bana diyor ki kesilmeden önceki alanı kaç santimetre karedir diyor. Zaten ben kesilmeden önceki alanını x cinsinden buldum. X'i de buldum. X'i sayı olarak buldum. X'i sayı olarak bulduysam sadece yerine yazmak kaldı. Yerine yazalım o zaman. 8 çarpı 3'ün karesi artı 10 çarpı 3 artı 3. Buradan da ne geliyor? Şurası ayrı bir yer bu arada. Tamam. Ne geliyor buradan? 3 kere 3 9, 9 kere 8 72 artı 30 artı 3 geliyor, değil mi? Tamam. Buradan ne geliyor? 72 ile 30'u toplarsam 102 olur. 3 ile de 3 ile de toplarsam 105 olur. Yani kesilmeden önceki alanı 105 santimetre kareymiş. Cevabım Ceyhan olur. Anlaşılmayan bir yer yoktur diye düşünüyorum. Bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Şu an fare nerede bulamıyorum. Hı, buldum.